Herkese merhaba sevgili takipçiler. Bugünkü videomuzda entegreleri işleyeceğiz. Daha önceki videolarımda bahsetmiştim entegrelerden. Bazılarını bir kısım elektronik kartlardan sökmüştük, hard diskler vesaire. Bugün bunları işleyeceğiz. Biriktirdik bir miktar. Elimizde var. Çeşit çeşit entegre bunlar. Dört taraftan bacaklı, iki taraftan bacaklı entegreler. Gördüğünüz şekilde dört taraftan bacaklı bir entegre bu. Dört tarafında da bacağı var. Şu şekilde entegrelerde genelde iki tarafından bacaklıdır. Uzun entegreler. Uzununa, boyuna, kenarında bacağı olur ve alttan, yani bacağı olmayan sadece alttan lehimli entegrelerimiz de var. Karışık işleyeceğiz. Karışık bir işlem yapacağız. Tabii bunları yaparken güvenlik önlemlerimizi alıyoruz. Eldivenimiz, maskemiz ve uzun kollu elbiselerimizi giyiyoruz. Herhangi bir tehlikeye karşı. Maskem burada, eldivenimi de takacağım işlem sırasında. Maskeden de bahsedeceğim arkadaşlar başka bir videoda. Ne tür maskeler kullanabilirsiniz? Hangi maskeler koruyucu özelliğe sahip asitlere, asit gazlarına karşı. Onları da konuşacağız başka bir videoda. Entegrelerimiz burada. Bunları işleyeceğiz. Hadi başlayalım. Evet, entegreleri sülfürik asitten aldık. Gördüğünüz şekilde kara, siyah teller gibi duruyor. Aslında alt kısımlarında kaplama var arkadaşlar. Altın kaplama. Hatta bazılarını görebilirsiniz. Sarımsı şekilde duruyor. Hani kaplama olduğu belli. Bazı kısımları ise gümüştür arkadaşlar. Gümüş kaplama olabiliyor. Normal gümüş olabiliyor entegre içlerinde.
Bunu bu şekilde aldıktan sonra nitrik asite atıp metalik kısımlarını eriteceğiz. Gümüş olur, bakır olur içerisindeki metalik kısımlarını eriteceğiz ve kaplamaları veya ayarlı ham altın kalacak. Nitrik asitten yıkayıp aldık malzememizi. Gördüğünüz şekilde entegrelerin kaplamaları ve sadece ham altın olan telleri kaldı. Bunun üzerine hidroklorik asit ve nitrik asit karışımı olan kral suyunu ekliyoruz ve altınımızı çözdürüyoruz. Kral suyumuzu nötralize ettik üre ile. Ardından çöktürücü ekliyorum. Çöktürücü olarak sodyum metabisülfit kullanıyorum ben. Sodyum metabisülfiti ekleyip karıştırıyoruz arkadaşlar ve çökmesini bekliyoruz. Birazdan da göreceksiniz zaten çözeltimiz siyahlaşacak, yani koyu hale gelecek ve çökme işlemi başlayacak.
Yaklaşık yarım saat sonra altın çöktü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Birkaç saat sonra yıkayıp alıyoruz bunu tekrar. Gümüşe geçelim. Entegre içerisindeki gümüşleri eritmiştik nitrik asitte. Şu an hidroklorik ekledik ve gümüşü çöktürdük dostlar. Dibinde beyaz şekilde gördüğünüz gibi dibine çökmüş durumda. Evet, bir videonun daha sonuna geldik sevgili dostlar. 1.7 gram altın elde ettik entegrelerimizden ve yaklaşık 10 gram kadar da gümüş çıkardık yine aynı entegrelerden. Videoyu beğenip paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzleyen herkese teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşünceye dek bay bay.